Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım bir çanta olan bu Kanken'in sling çantalarından biraz bahsetmek ve incelemek istedim. Aynı zamanda içine neler sığıyor, neler koyabilirsiniz biraz da bunu göstereyim dedim. Öncelikle şöyle göstereyim size. Hatta şu şekilde şey yaparsak belki daha iyi görebilirsiniz. Böyle rengi açık renk mor gibi diyebiliriz. Zaten renk kodu da pastel lavender diye geçen işte pastel lavanta tonu gibi bir tonu var. Bence yaz için bayağı uygun bir çanta. Özellikle böyle uçuş uçuş elbiselerle gündelikte kullanılabilecek bir model. Gördüğünüz gibi sabit askısı var. Şurada da ayarı yapılabiliyor. Çapraz olarak kullanmaya daha müsait bir çanta. Şöyle göstereyim. Daha iyi görebilirsiniz. Bayağı ufak bir çanta. Şöyle elime <laughs> koyunca yani neredeyse elimin uzunluğunun işte bir buçuk katı gibi diyebiliriz. Öncelikle yanlarından başlayayım. Yanlarına çok az şey koyabilirsiniz. Belki hani bir tane ya da iki tane kalem konulabilir. Şu alt kısmına gelecek olursak da ben de mesela buraya ne koymuştum? Genelde anahtar falan koyabiliyorum ya da işte bu şekilde görebileceğiniz gibi minik bir lip balm olabilir. Böyle bir şey koyabilirsiniz. Şurayı şöyle açalım. Bu arada böyle sapları birleştirmeye yarayan minik böyle kıskaç gibi bir şey de var. Şu şekilde açabiliyorsunuz. Bu ana gözü olmuş oluyor. Ben mesela yanımda iki tane kartlık taşıdığım için cüzdan olarak bunlar var. Minik bir şöyle termal sprey çıktı. Ve şöyle de minik bir anahtarlığım var. Anahtarlarımı bunda tutuyorum. İçi bu şekilde. Minik bir arka gözü var. Şöyle görebilirsiniz. Bir de en arkada şu şekilde göstereyim. Bir tane fermuarlı ayrı bir gözü var. Buraya da dilerseniz işte telefonunuzu ya da daha değerli ne olabilir işte cüzdan vesaire buraya da koyabilirsiniz. Bence gayet işlevsel ve tatlı bir çanta. Eğer böyle gündelik bir çanta arıyorsanız bakmanızı tavsiye ederim. Özellikle böyle pembesi, sarısı, siyahı her türlü rengi olduğu için şu anda sanırım stokları yeni gelmiş. Ağustos ayında özellikle gri rengini çok aramıştım. Bulmaya çalışmıştım. Fakat bulamamıştım. Neredeyse bütün renkleri tükenmişti. Yaklaşık birkaç gün önce neredeyse tüm renkleri stoğa girdiği için size de haber vermek istedim.